Selamünaleyküm arkadaşlar. yedinci sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi ikinci dönem ikinci sınav çalışma örneğiyle karşınızdayım. Hepinize başarılar dilerim. Hazırsanız başlayalım. A bölümüyle başlıyoruz. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerleri verilen kelimelerle doldurunuz. beş maddemiz var. Her biri üç puan, toplam on beş puan. bir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem müjdeleyici ve uyarıcıdır. Hemen yazıyoruz, uyarıcıdır. Yukarıdan uyarıcıyı eliyoruz. iki. İslam dininin temel kaynakları nokta nokta ile sünnettir. Ne ile sünnettir? Tabii ki de Kur'an ile sünnettir. İki temel kaynağımızdır. Kur'an'ı da yukarıdan eliyoruz. üç. Alevi Bektaşi kültüründe çeşitli vesilelerle yapılan dualara ne denir? Gülbank denir. Gülbank denilmektedir. Hemen Gülbank'ı da yazıyoruz. Üstten eliyoruz. dört. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem için kullanılır ve peygamberlerin sonuncusu demektir. Bu nedir? Bu Hatemül Enbiya'dır. Hemen yazıyoruz Hatemül Enbiya. Yukarıdan Hatemül Enbiya eliyoruz. Habibullah neydi? Allah'ın sevgilisi demekti. Peygamber Efendimiz için kullanılıyordu. Ama burada peygamberlerin sonuncusu Hatemül Enbiya'dır. beş. Hacca giden insanların Mekke yakınlarında ihrama girdiği yerlere, o sınıra biz ne diyoruz? Mikat diyoruz. Hemen mikatı da buraya yazıyoruz. Yukarıdan eliyoruz. B bölümüne geçiyoruz. Aşağıda verilen ifadelerin başına doğru ise D, yanlış ise Y harfi koyunuz. beş maddemiz var. Her biri iki puan, toplam on puan. bir. Din anlayışı Allah'ın Celle Celaluhu gönderdiği vahiylere, din ise insanların düşüncelerine dayanır. Yanlış, tam tersi olacak. Din Allah'ın gönderdiği vahiylere, din anlayışı ise insanların düşüncelerine dayanır. iki. Maturidilik İmam Azam Ebu Hanife'nin görüşleri doğrultusunda ortaya çıkmış bir mezheptir. Yanlış, Maturidilik Ebu Mansur Muhammed bin Muhammed bin Mahmud el-Maturidi'nin görüşleri doğrultusunda ortaya çıkmış bir itikadi mezheptir. üç. Alevilik Bektaşilikte musahiplik Muhacir Ensar kardeşliğine dayanır. Doğru. Öncelikle musahiplik ne demektir? Yol kardeşliği demektir. Hemen Muhacir Ensar kardeşliğini hatırlayalım. Peygamber Efendimiz ve muhacirler Mekkeli Müslümanlar Medine'ye hicret ettiklerinde Peygamber Efendimiz Ensar ve muhaciri kardeş ilan etmişti ve kendisini de Hazreti Ali, amcasının oğlu Hazreti Ali ile kardeş ilan etmişti. Alevilik Bektaşilik'teki musahiplik de muhacir Ensar kardeşine dayanır. dört. Muharrem ayının onuncu gününe aşure günü denir. Doğru, Muharrem ayının onuncu günü aşure günüdür. beş. Yeni doğan çocuk için kesilen kurbana adak kurbanı denir. Yanlış, adak kurbanı bir istek istiyorsun Allah-u Teala'dan, bir dilek, bir dua ediyorsun ve o dileğin gerçekleştiğinde keseceğin kurban adak kurbanıdır, vaciptir. Ama yeni doğan çocuk için kesilen kurban neydi? Akika kurbanıydı. Bu da sünnet kurbandı. Beşinci maddemizde yanlış.
C. Aşağıda verilen ifadeleri ilgili olduğu kavram ile doğru bir şekilde eşleştiriniz. beş tane maddemiz var. Her biri iki puan, toplam on puan. bir. Belli bir dinin inanç esaslarına, prensiplerine denir. Bu nedir? Bu itikattır. İtikatın numarası beş. biri hemen beş ile eşleştiriyorum. iki. Sözlükte gitmek, takip etmek, gidilecek yol, gidilecek yer, görüş, akım gibi anlamlara gelir. Bu da nedir? Bu da mezhep kavramının anlamıdır. Numarası iki. ikiyi iki ile eşleştiriyorum. üç. İslam'ın ibadetler, ticaret, evlilik, boşanma, aile hukuku, miras ve buna benzer hükümlerini dayanaklarıyla birlikte ortaya koyan ilim dalı da nedir? Bu da fıkıhtır. Fıkhın numarası üç. üçü üç ile eşleştiriyorum. dört. İslam'ın ahlaki boyutunu ön plana çıkaran, kalbe Allah Celle Celaluhu sevgisini yerleştirmeyi amaç edinen düşünce akımıdır. Bu da tasavvuftur. Numarası dört. dördü dört ile eşleştiriyorum. beş. İslam dininin inanç esaslarını konu edinen ilim dalı da kelamdır. Numarası bir. beşi de bir ile eşleştiriyorum. D. Karışık şekilde verilmiş Kafirun suresini doğru şekilde sırasıyla numaralandırınız. on beş puan. Önce besmelemizi yazalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul ya eyyuhel kafirun la a'budu ma ta'budun ve la entum abidune ma a'bud ve la ene abidun ma abettum ve la entum abidune ma a'bud leküm diniküm veliyedin. Bu da altı olacak ve Kafirun suresinde sıralamış olduk. Aşağıdaki çoktan seçmeli soruları cevaplayınız. on tane çoktan seçmeli sorumuz var. Her biri beş puan, toplam elli puan. bir. Din anlayışındaki farklılıklarla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? İslam kültüründe ortaya çıkmış, Müslümanlar arasında yaygınlaşmış farklı din anlayışları vardır. A. Din anlayışındaki farklılıklar fikir zenginliğidir. Evet, ne kadar din anlayışındaki farklılığımız varsa o kadar da fikir zenginliğimiz vardır. B. Farklı yorumlar dinimizin ilkelerinin kolay yaşanmasına katkı sağlar. Evet, bu da doğru. C. Din ilahi ilkelere, din anlayışı insanların yorumlarına dayanır. C şıkkımız da doğru. D. Farklı din anlayışları toplumda kutuplaşmaya neden olur. Yanlış, farklı din anlayışları bir zenginliktir. Birinci sorumuzun cevabı D şıkkı. iki. Yukarıda özellikleri verilen mutasavvıf aşağıdakilerden hangisidir? Afganistan'ın Belh şehrinde doğmuştur. Anadolu'ya göç ederek vefat edinceye kadar Konya'da yaşamıştır.
En önemli eseri Mesnevi'dir. Bütün eserlerinde insanı dünyada ve ahirette mutlu edecek bilgiler vermiş ve insanları hoşgörülü ve ahlaklı olmaya teşvik etmiştir. Direkt aklımıza ne geliyor Mesnevi ve Konya'dan? Tabii ki de Mevlana Celaleddin Rumi geliyor. A şıkkı değil, B şıkkı değil, C de değil, D şıkkı Mevlana olacak. İkinci sorunun cevabı D şıkkı. üç, dördü daha sonra çözeceğiz. Şu an ekranımızda gözüken soruları çözeceğiz. beş. Yukarıda aşağıdakilerden hangisinin açıklaması yoktur? Ahirette tüm insanların toplanacağı yer neresidir? Mahşerdir. Öldükten sonra yeniden dirilmek nedir? Baastır. Yaptıklarımızın kaydedildiği hesap günü bize verilecek kitapta nedir? Amel defteridir. Bakalım A amel defteri var, B baas var, C mahşer var, D mizan, mizan yoktur. O da nedir? İlahi adalet terazisiydi. Bu neydi? Adalet terazisi ilahi. Beşinci sorunun cevabı D şıkkı. Altı. Aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi hatalıdır? Cebrail aleyhisselam vahiy meleğidir. Doğru, peygamberlere vahiy getirir. B. Mikail aleyhisselam tabiat olaylarıyla ilgilenir. Evet, tabiat olayları ve rızıkla ilgilenir. C. Azrail aleyhisselam ölenleri sorguya çekmekle görevlidir. Yanlış. Azrail aleyhisselam eceli yeten kişilerin canını almakla görevlidir. Ölenleri sorguya çekmekle görevli melekler kimdir? Onlar Münker ve Nekir melekleridir. Hemen şuraya yazalım. Münker ve Nekir. D. İsrafil aleyhisselam sura üflemekle görevlidir. Doğru, iki defa sura üflüyordu. Altıncı sorunun cevabı C şıkkı. Yedi. Yukarıda temel özellikleri verilen Alevi Bektaşi geleneğindeki kavram aşağıdakilerden hangisidir? Alevilik Bektaşilikte insanların bir araya geldiği ve sohbetlerin yapıldığı mekandır. Aşevi, ilim ve kültür evi olarak da kullanılır. Ortasına Kırklar Meydanı, meydanın ortasına ise Dar Meydanı denir. Bu nedir toplandıkları yer? Bu cemevidir. B. Musahiplik. Musahiplik neydi? Bu yol kardeşliği demekti. Semah nedir? Cemevinde yapılan ritüeldir, tasavvufi ritüeldir. Dönüyorlar. D. Çera. Çera nedir? Mumdur. Işıktır, nur demektir. Çeracı da neydi? Mumları yakan kişiye de çeracı deniliyordu. Ama yukarıda anlatılan yer neredir? Cemevidir. Yedinci sorunun cevabı da A şıkkı. Atlamış olduğumuz üçüncü ve dördüncü sorularımıza bakalım. üç. Yukarıda belli başlı özellikleri verilen tasavvufi yorum aşağıdakilerden hangisidir? Orta Asya Türklerinin Müslüman olmasında büyük faktörü vardır. İnsanı sevmek önemli bir ilkedir. Hak ve hukuka riayet etmeye ve rızıkı helal yollardan kazanmaya büyük önem vermiştir. Divan-ı Hikmet en önemli eseridir. Birincisi burada Orta Asya'yı kapıyoruz hemen. Bir de Divan-ı Hikmet. Kimin eseridir Divan-ı Hikmet? Hoca Ahmet Yesevi'nin eseridir. Onun adına kurulmuş olan tasavvufi yorum da neydi? Yesevilikti değil mi arkadaşlar? B şıkkı. Mevlevilik değil, Kadirilik değil, D Alevilik, Bektaşilik değil. Üçüncü sorunun cevabı B.
dört. Yukarıdaki metne göre boş bırakılan yerlere hangi kavramlar gelmelidir? Ahmet Bey mikat sınırında neye girilir mikat sınırında? İhrama girilir. İhrama girmiş, niyet etmiş ve telbiye duasını okumaya başlamıştır. Mescid-i Haram'a geldiğinde Hacer-i Esved'in hizasından itibaren Kabe'nin çevresinde dönmeye başlamıştır. Kaç kez döndükten sonra, hemen yazıyoruz buraya, yedi kez döndükten sonra ne tamamlanır? Bir tavaf tamamlanır. Hemen tavafı da yazıyoruz. yedi kez döndükten sonra tavafını tamamlamıştır. Ardından Safa ve Merve tepeleri arasında gidip gelerek hangi ibadet yapılır Safa Merve arasında? Say ibadetini, say ibadetini yerine getirmiştir. İhrama, hepsinde ihram var, tamam. İkincisi yedi olacak. Üçüncüsü tavaf olacak. Yine var burada. Dördüncüsü de say olacak. Dördüncü sorunun cevabı C şıkkı. beş, altı, yedinci sorularımızı çözmüştük. sekiz. Yukarıda özellikleri verilen tasavvufi yorum aşağıdakilerden hangisidir? Abdülkadir Geylani'nin düşünceleri etrafında oluşmuş tasavvufi bir yorumdur. Kur'an ve sünnet esas alınmıştır. Yoksulların hizmetine koşmak en önemli görevlerdendir. Hemen baktığımızda Abdülkadir Geylani'nin düşünceleri etrafında oluşmuş tasavvufi yorum. Direkt buradan kapabilirsiniz. Kadir kelimesi var. Bu nedir? Kadiriliktir değil mi? Mevlevilik Celaleddin Rumi, Nakşibendilik Bahaüddin Nakşibendi'ye atfedilen tasavvufi yorumdur. C. Kadirilik Abdülkadir Geylani'ndir. D. Alevilik Bektaşilik de Hacı Bektaş Veli'ye dayanan tasavvufi yorumdur. sekizinci sorunun cevabı C şıkkı. dokuz. Yukarıda verilen mezheplerden hangisi konusu bakımından diğerlerinden farklı bir alandır? Konusu bakımından hemen bakalım. Şafilik, Hanefilik, Malikilik, Eşarilik. Şimdi bu üçü Şafilik, Hanefilik, Mal- Malikilik fıkhi yorumdur. Fıkhi mezheptir. Fıkhi yorum. Eşarilik neydi? İtikadi yorum. İtikadi yani inançla ilgili, yukarısı ibadetle ilgili, itikadi inançla ilgili yorumdu. Hangisi farklı? Eşarilik oluyor. Yani A değil, B değil, C değil, D. dokuzuncu sorunun cevabı D şıkkı. onuncu ve son sorumuz, inançla ilgili yorum biçimleri hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? Şimdi inançla ilgili yorum biçimini soruyor. Fıkhi yorum vardı ve tasavvufi yorum vardı. Hanefilik, Malikilik bu fıkhi yorumdur. Maturidilik, Mevlevilik, Mevlevilik tasavvufi, Maturidilik inançla ilgili. Bu doğru ama Mevlevilik tasavvufla ilgili. C. Eşarilik, Kadirilik, Eşarilik inançla ilgili, Kadirilik tasavvufi yorumdur değil. D. Maturidilik, Eşarilik. Evet, bu ikisi neyle ilgilidir? İnançla ilgili yorumdur. onuncu sorunun cevabı Denizli. yedinci sınıf Din Kültürü Ahlak Bilgisi dersi ikinci dönem ikinci sınav çalışma örneğinin sonuna geldik. Umarım yararlı olmuştur. Sınavlarınızda başarılar dilerim. Allah zihin açıklığı versin. Çalışmalarımız hoşunuza gidiyorsa bizlere desteğinizi göstermek için kanalımıza abone olup videoları beğenip yorum yapabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın.